Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. 5. sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi 2. dönem 1. sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Hepinize başarılar dilerim. Çalışmalarımız sizler için, bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım. A bölümüyle başlayalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen kelimelerle doldurunuz. 5 tane boşluk doldurmamız var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan. 1. Allah'a inanmakla birlikte başka varlıkları da ilah kabul etmeye ne denir? Şirk denir. Şirk koşmuş olurlar. Yani Allah'a ortak koşmuş olurlar. Mekkeli müşrikleri hatırlayın. Hem Allah'a inanıyorlar hem puta tapıyorlar. Allah'a şirk koşmuş oluyorlar. Ortak olmuş oluyorlar. Ortak koşmuş oluyorlar. Şirk yapan kişiye de müşrik denir. Ondan dolayı Mekkeli müşrikler diyoruz. Yukarıdan şirki eliyorum. 2. Peygamber Efendimizin doğduğu günü her yıl biz ne kandili olarak kutlarız? Tabii ki de Mevlid kandili olarak kutlarız. Değil mi? Yukarıdan Mevlid'i de eliyorum. 3. Küçüklerimize sevgi ve şefkatle davranmayan, büyüklerimize ne göstermeyen? Saygı göstermeyen bizden değildir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Küçüklerimizi seveceğiz, büyüklerimize tabii ki de saygı göstereceğiz. 4. Hazreti Hatice'ye üstün ahlakından dolayı hangi lakap verilmiştir? Tabii ki de dediğinizi duyuyorum. Tahire lakabı verilmiştir. Tertemiz kadın demektir. Yukarıdan Tahire'yi de eliyorum. 5. Peygamberimizin yaptığı ilk ve son haccada ne haccı denir? Veda hac denir. Bizler bir yerden ayrılırken ne yapıyoruz? Veda ediyoruz. Peygamberimizin son haccı da veda haccıdır. Yukarıdan vedayı da eliyorum. El-Emin neydi? El-Emin, Peygamberimiz daha peygamber olmadan önce güzel ahlakından dolayı, güven vermesinden dolayı ona Mekkeliler El-Emin yani güvenilir Muhammed diyorlardı. Miraç neydi? Peygamber Efendimizin Allah'ın huzuruna çıkması, Allah ile görüşmesiydi. Bunu da biz Miraç gecesi olarak kutluyoruz. B. Aşağıda verilen ifadelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y harfi koyunuz. 5 tane doğru yanlışımız var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan. 1. Peygamberimiz hicreti esnasında Sevr mağarasında 2 gün gizlenmiştir. Doğru mu? Yanlış. 2 gün değil, Sevr mağarasında 3 gün Hazreti Ebubekir ile birlikte gizlenmişlerdir. Birinci maddemiz yanlış. 2. Peygamberlerin kendilerine inanmayan insanlara peygamberliklerini ispat etmek amacıyla gösterdikleri olağanüstü olaylara kudret denir. Doğru mu? Yanlış. Kudret Allah'ın sıfatıdır. Allah'ın her şeye gücü yetmesidir. Peygamberlerin göstermiş olduğu olağanüstü olaylara ne denir?
Mucize denir. İkinci maddemiz de yanlış. 3. Allah tarafından kendisine yeni bir kitap verilen peygamberlere Resul denir. Nebi peygamberler vardı, Resul peygamberler vardı. Kendisine kitap verilen peygamberlere Resul denir. Kendisine kitap verilmeyen peygamberlere de Nebi denir. Buradaki maddemiz de doğru. Kendisine kitap verilen peygamberlere Resul denilir. Üçüncü maddemiz doğru. 4. Hz. Muhammed ailesinin fikirlerine önem verir ve bazı ciddi meseleleri onlara danışırdı. Doğru. Peygamberimiz bir konu hakkında bir şeye karar verirken ailesinin fikirlerine de önem verirdi. Bazı ciddi meselelerde bile birlikte karar alırlardı. Dördüncü maddemiz de doğru. 5. Peygamberimiz şaka yaparken bile doğru söylerdi. Evet, Peygamberimizin hayatında yalan asla olmamıştır. Şaka yaparken bile hep doğruyu söylemişti. Bizler de doğrudan ayrılmamalıyız. Beşinci maddemiz de doğru. C bölümüyle devam edelim. Aşağıda verilen ifadeleri ilgili olduğu kavram ile doğru bir şekilde eşleştiriniz. 5 tane eşleştirmemiz var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan. 1. Peygamberlerin günahtan uzak olmalarıdır. Peygamberlerin sıfatlarından hangisidir? İsmettir. Peygamberler günahtan uzaktır. Numarası 5. 1'i 5 ile eşleştiriyorum. 2. Kur'an-ı Kerim'deki geçmiş peygamberler ve milletlerle ilgili olarak anlatılan ibret verici hikayelerdir. Bu nedir? Kıssalardır. Numarası 3, 2'yi 3 ile eşleştiriyorum. Şuayb Aleyhisselam'ın kıssası, Hz. Yusuf'un kıssası, Hz. Musa'nın kıssası, Hz. İbrahim'in kıssası hep Kur'an-ı Kerim'de geçer, ibret ve ders almamız içindir. 3. Mısır Firavun'u Allah'ın birliğine çağırmıştır. Kim çağırmıştır? Hz. Musa çağırmıştır. Bakalım Hz. Musa nerede? 2. 3'ü de 2 ile eşleştiriyorum. Hz. Musa Mısır Firavun'u Allah'ın birliğine çağırmıştır. 4. Peygamberlerin akıllı ve zeki olmalarıdır. Bu da nedir? Fetanettir. Peygamberler akıllı ve zekidir. Bir sorunla karşılaştıklarında onu güzel bir şekilde çözerler. Numarası 4. 4'ü 4 ile eşleştiriyorum. 5. Haram aylarda yapılan savaşlara denir. Biz bu savaşlara ne diyoruz? Ficar savaşları diyoruz. Peygamber Efendimiz 20'li yaşlarındayken bir Ficar savaşına katılmıştı. Amcalarına ok toplamıştı. Numarası 1. 5'i de 1 ile eşleştiriyorum. D. Aşağıda verilen kavramlardan doğru olanı yuvarlak içerisine alarak belirtiniz. 5 tane maddemiz var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan. 1. Alak suresinin ilk 5 ayeti hangi mağarada inmiştir?
Hira mağarası mı, Sevr mağarası mı? Tabii ki de Hira mağarasında 610 yılında inmiştir. Peygamberimiz hicret ederken 3 gün Sevr mağarasında kalmıştır. 2. Hicret kaç yılında olmuştur? 610 mu? 622 mi? Tabii ki de 622 yılında olmuştur. 610 yılında peygamberimize Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde peygamberlik gelmiştir. Yani Kur'an-ı Kerim inmiştir. 3. Peygamberliği döneminde tufan olan peygamberdir. Hazreti Adem mi? Hazreti Nuh mu? Hazreti Nuh Aleyhisselam zamanında tufan olmuştur ve gemi yapmıştı hatırlarsanız. 4. Müslümanların yaptığı ilk savaştır. Bedir mi? Uhud mu? 624 yılında yapılan Bedir Savaşı ilk savaştır. Uhud Savaşı 625 yılında yapılıyor. 5. Yemekten önce ve sonra yıkanır. Ne yıkanır? Tabii ki de eller yıkanır. Yemeğin bereketi artar. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki yemekten önce ve sonra ellerinizi yıkayınız. E. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. 8 tane çoktan seçmeli sorumuz var. Her biri 5 puan, toplam 40 puan. 1. Yemen valisi Ebrehe'nin fillerden oluşan ordusuyla Kabe'yi yıkmaya gelmiş fakat fillerin hareket etmemesi ve bir çeşit kırlangıç kuşu olan ebabil kuşlarının taşlı saldırısıyla başarılı olmamasını anlatan olaya ne ad verilir? A. Ebabil olayı değil. Ebabil kuşu var ama ebabil olayı denmez. B. Fil olayı. Evet, fil olayı denilir. Hatta bu olayı Allah-u Teala bize Fil suresiyle anlatmaktadır değil mi? Fil suresi vardır. C. Kırlangıç olayı değil. D. Hakem olayı değil. Hakem olayı hatırlarsanız Peygamber Efendimiz 35 yaşındayken Hacer-i Esved taşını yerine koymuştu. Kabileler arasında savaşı önlemişti. Bu o olay. Birinci sorunun cevabı B şıkkı fil olayı. 2. İlk vahiy 610 yılında Peygamberimiz 40 yaşındayken geldi. Peygamberimize gelen ilk vahiy ve vahyin geldiği yer hangi seçenekte doğru verilmiştir? İlk vahiy 610 yılında gelmiştir ve neydi ilk emri? İkraydı, yani oku, yaratan Rabbin adıyla okuydu. Nerede inmişti? Hira mağarasında inmişti. Bakalım. A. Oku Hira. Evet. Yaz Sevr değil, Yaz Hira değil, oku Arafat değil. İkinci sorunun cevabı A şıkkı. 3. Allah peygamberleri insanlığa nokta nokta olarak göndermiştir. Cümlesi aşağıdaki kelimelerden hangisiyle tamamlanamaz? Peygamberler uyarıcı olarak gönderilmiş midir? Evet. Kötülük yaparsak cehenneme gideceğimizi peygamberler bizi uyarmıştır. İyilik yaparsak cennete gideceğimizi de bize müjdelemiştir. Müjdeleyici olarak da gönderilmiştir. Kurtarıcı olarak gönderilmiş midir? Evet. Neydi? O cahiliye döneminde insanlar çok kötülük yapıyordu. O kötülüğünü bırakarak Müslüman oluyorlar ve peygamberimiz onları kurtarmış oluyor, bizleri kurtarmış oluyor. Niye? Doğru yolu biliyoruz. Zorlaştırıcı olarak gelmiş midir peygamberler? Hayır, tam tersine kolaylaştırıcı olarak gelmişlerdir. Üçüncü sorunun cevabı da C şıkkı.
4. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin Hazreti Hatice ile evliliği sonucu doğan çocuklarından biri değildir? Bildiğiniz gibi Peygamberimizin Hazreti Hatice'den 6 tane çocuğu olmuştur. A. İbrahim Hazreti Hatice'den midir? Değil. Peygamberimizin toplam 7 çocuğu olmuştur. Bir çocuğu da Hazreti Maria annemizden olmuştur. Onun ismi de İbrahim. Kasım Hazreti Hatice'dendir. Rukiye Hazreti Hatice'dendir. Ümmü Gülsüm Hazreti Hatice'dendir. Ama İbrahim Hazreti Maria annemizdendir. Dördüncü sorunun cevabı A şıkkı. 5. Aşağıdaki ifadelerden hangisi Hz. Muhammed'in kıyafet temizliği konusundaki görüşlerine uymaz? A. Peygamberimiz her zaman temiz ve özenli giymiştir. Çok dikkat etmiştir. B. Peygamberimiz dönemin şartlarına göre pahalı ve gösterişli kıyafetler giyinmeye dikkat etmiştir. Hayır, Peygamber Efendimiz dünya malına meyletmemiştir. İsrafa kaçar bu. Pahalı ve gösterişli kıyafetlere giyinmeye dikkat etmemiştir. Bu yanlış. Giydiği kıyafetin temiz olmasına dikkat etmiştir. C. Peygamberimiz insanların arasına çıkarken kıyafetlerine çeki düzen vermiştir. Doğru. D. Peygamberimiz arkadaşlarını temiz ve güzel giyinmeye teşvik etmiştir. Doğru. Bizler de temiz ve güzel giyinmeliyiz. Temizliğine dikkat etmeliyiz. Giydiğimiz şeyin pahalı olduğuna dikkat etmemize gerek yok. Beşinci sorunun cevabı B şıkkı. 6. Yukarıdaki boşluklar sırasıyla nasıl doldurulmalıdır? Mekke'de Medine'ye hicret edenlere yardım eden Medineli Müslümanlara, ev sahipliği yapan Medineli Müslümanlara ne denir? Ensar denir. Mekke'de Medine'ye hicret eden Müslümanlara da ne diyoruz? Muhacir diyoruz. Sırasıyla diyor, dikkat edelim. A. Muhacir ensar değil, sırasıyla dediği için. Konuksever göçebe değil, yardımsever göçebe değil. Sırasıyla dediği için ensar muhacirdir. Altıncı sorunun cevabı D şıkkı. 7. Kalbi temiz olan sözü doğru olandır. Şüphesiz ki Allah sizin bedenlerinize ve suretlerinize bakmaz. Fakat kalplerinize ve amellerinize bakar. Yukarıdaki iki hadis-i şerif hangi tür temizlikten bahsetmektedir? Bakalım, maddi temizlik. Hemen bakalım, kalbi temiz olmak maddi temizlik değildir. Maddi temizlik dıştan elbisenizin temiz olmasıdır. B. Manevi temizlik. Evet, bakın kalp temizliği manevi temizliktir. İyi düşünmektir. İnsanlara yardımsever olmaktır. Kalbinizden, aklınızdan iyi şeyler düşünmektir. Çevre temizliği geçmiyor yukarıda. Beden temizliği de değil. Burada geçen şey manevi temizliktir. Yedinci sorunun cevabı B şıkkı.
8. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin çocuklarına karşı tutum ve davranışları arasında gösterilemez? A. Çocuklarına sevgi ve merhametle yaklaşmak. Evet, Peygamberimiz çocuklarına, torunlarına, diğer çocuklara sevgi ve merhametle yaklaşmıştır. Namaz kılarken onlar sırtına binmiştir. Sokakta gezerken kucağına almıştır. Onları hep sevmiştir. B. Çocukları arasında cinsiyet ayrımı yapmak. Hayır, Peygamberimiz kesinlikle erkekmiş kızmış cinsiyet ayrımı yapmamıştır. Hepsini eşit bir şekilde sevmiştir. C. Çocuklarıyla vakit geçirmek. Evet, çocuklarıyla vakit geçirmeyi severdi. D. Önemli konularda çocukların görüşünü almak. Evet, kızlarını evlendirirken onların da görüşünü almıştır. 8. sorunun cevabı B şıkkı. 5. sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi 2. dönem 1. sınav çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarınızda sizlere başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.